Merhaba arkadaşlar, beraber bir videoda daha beraberiz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir modla beraberiz arkadaşlar. Modpack. Hemen arkadaşlar Minecraft Pocket Edition yazan, Minecraft yazan hemen üstünde arkadaşlar R ya da A harfinin üstünde arkadaşlar İngiliz anahtarı var Block Launcher'da. O İngiliz anahtarına basın arkadaşlar. Launcher Options, Restart Request diye bir şey var arkadaşlar. Ona basınız. Basın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şeyler geliyor. Enable mode mod P script support'a basın arkadaşlar. Burada ben size en üstte For Survivor Mod Pack diye bir mod tanıtacağım arkadaşlar şimdi. Eğer arkadaşlar burada o yoksa siz yani indireceksiniz zaten, açıklama indirme linki arkadaşlar hemen aşağıda bulabilirsiniz. Download diyeceksiniz arkadaşlar ve buradan For Survivor Mod Pack JavaScript dosyasını tıklayacaksınız arkadaşlar. Buraya gelecek. Eğer böyle disable ise bunu arkadaşlar böyle enable yapacaksınız. Enable yaptıktan sonra geri geleceksiniz. Tekrar geri geleceksiniz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yeni bir harita açalım. Açalım haritayı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada böyle bir şeyler çıktı arkadaşlar. Bir tanesi arkadaşlar benim nasıl diyeyim size, bir önceki videoda tanıttığım bir şey. En üstteki arkadaşlar o The Dark Magic, ona bakmayın arkadaşlar. Mod P Mod for Survival Mod Pack'e bakın arkadaşlar. Onun hemen altında All Mod yazıyor. Onlara bakın siz. Kaç tane varmış içinde? 1 2 5 6 tane var arkadaşlar mod. Daha beta'da arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada versiyon 1 beta yazıyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen en altta arkadaşlar gördüğünüz gibi Diamond Sword yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen buraya bir tane yumurta alacağım. Koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen mesaj bir yazma yerinde arkadaşlar. Kov canları yazıyor. Hemen buradan tavuğa ya da domuz arkadaşlar vurdum. Gördüğünüz gibi pig 8 canı kalmış domuzun. Bir daha vurdum arkadaşlar, öldü. İneğe baktık, 2 canı kalmış.
Bir daha vursam arkadaşlar öldü. Gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar shift'e eğildiğinizde arkadaşlar hemen iki tane daha düğme çıkıyor karşınıza. Bir tanesi D. D arkadaşlar F3 anlamına geliyor. Ben tablette girdiğim için arkadaşlar Minecraft'ta çok küçük gözüküyor burada işte şeyler, yazılar. Ama siz telefondan girdiğinizde arkadaşlar orada daha büyük gösterecek. Ve arkadaşlar hemen en altta da ayar simge, İngiliz anahtar simgesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da.